Yani mimarlığın arka tarafıydı orası aslında. İşte mimarlık. En beğendiğim bölümdür. Bakın gençler oturuyor. Buranın da bir sürü bloğu var. İçini gelip görmeniz lazım. Çok güzel. Gerçekten mimarlığa yakışır bir dizaynı var içinin. Böyle asma katlar, masma katlar, garip garip projeler falan. Çok hoş. Ayrıca binalar yirmi dört saat açık olduğu için insanlar gelip böyle çalışıyor, çalışıyor, proje yapıyor. Onun yerine PlayStation getirip işte projektöre bağlayıp oynuyorlar falan. Şurada da konferanslar ve büyük konserler falan oluyor sağ tarafta. Balıklar falan var. Kocaman balıklar var. Eskiden burada kaplumbağalar vardı ama onları balıklar yiyor muymuş, neymiş, bir şeymiş. Ya da onlar bir şeylere zarar ver-, verdiği için alıp göle götürmüşler. Mimarlık süper bir yer. Şurası işte mimarlık amfisi. Konserler falan oluyor. Müthiş bir yer. Şu heykel dokuz, aman on Kasım'da dokuzu beş geçe ata yazacak şekilde gölge oluşturduğunu söylüyorlar. Ben görmedim. Ben diyenin yalancısıyım, görmedim o kadar sene. Ne oldu? Geç şöyle madem. Hoşuna gitmedi mi? Geç o zaman Gizem. Bakayım burası neymiş? İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi. İktisat burada, ee, şey burada, siyaset bilimi burada. Şurada iki tane küçük minik bina var. Eğitim sen binası birisi. Odası yani. Öbürünün ne olduğunu bilmiyorum ama önünde şiir miyir yazıyordu bir ara. Göğe bakalım şiiri yazıyordu bilen varsa. Şöyle gidelim bakalım ne var burada. Hmm. Hmm, tabii ki merdiven var. O zaman sizi şöyle alalım Gizem Hanım. Nereden gideyim? Şuradan gideyim. Orası çalı çünkü oradan geçemem. Allah, kameram ağaçlara takıldı. <laughs> Endro. Nereye çıktık arkadaşlar? Hazırlığa çıktık. Karşınızda görmüş olduğunuz bina hazırlık binası. ODTÜ'ye gelirseniz eee, işiniz orada olacak yüzde doksan beş ihtimalle. Şu taraf Eskişehir yoluna gidiyor. Oradan A bir kapısı dediğimiz ana kapısı var. Kırmızı yandı. Motor da yanıyor bu arada. Ondan sonra dümdüz gelince buralara geliyorsunuz. Böyle burası rektörlük ve öğrenci işleri. İşte şurada kütüphane var falan.
Önünden geçmiştik kampüsün içinden. Öğrenci işlerinin öbür tarafı, ilerisi de yemekhane ve dolmuş durakları. Şimdi şu taraflara bir gidip bakalım neler var. Buralarda dolmuş durakları, Kızılay Ulus Ayrancı dolmuşları var. Bankamatikler, yemekhane. Yemekhane de çok büyük. Yani dediğim gibi çok büyük bir nüfusa sahip olduğu için okul ihtiyacı karşılamak adına bayağı büyük yerlerde hizmet vermek durumundalar zaten. Ha, ıslanacağız mı? Islanacağız. Hayır! Islanmadık. Woohoo! Of, <laughs> çok fena ıslandım bu sefer. Evet, şurası öğrenci işleri falan. Yemekhane yine. Şurası arkadaşlar Fizik Çimleri denen ünlü yer. Burada işte insanlar oturuyor, gitar çalıyor, sohbet ediyor. Ders aralarında buraya geliyor. Bak ne güzel sevgililer falan var. Arkadaş grupları. Şurası Atatürk Anıtı diye geçiyor. Şey, yirmi dokuz Ekim on Kasım'da falan onun üstündeki meşaleyi yakıyorlar. Çok güzel görünüyor. Değişik değişik heykeller falan. Yine rektörlüğün oraya geldik. Rektörlüklü kütüphanenin arasındayım bu sefer. Şurası... Ha, az önce şuradan çıkmıştım. Şu aşağıdan çıkmıştım. Ee, burası da oranın yukarı tarafı. Üçlü Amfi. Fizik bölümünün hemen yanındadır. Burada da işte konferanslar falan veriliyor. Toplulukların tanışma toplantıları vesaire oluyor. Bir kere burada ODTÜ Motosiklet Kulübü ile toplanmıştık buranın önünde yine. Üçlü Amfi burası. Şurası da fizik bölümü. Şu sağ taraf. Şöyle. Şurası da neymiş bilmiyorum, hatırlamıyorum. Yenileniyor belli ki. Öyle. Şöyle şansımı deneyeyim mi? Deneyeyim. Ne zarar gelir ki, <laughs> değil mi? Hop. Yemekhane şurası da yine. Neredeyim ya ben? Nerede olduğumu da şaşırdım ha. Şurası kimya bölümü olması lazım. Oraya doğru gidelim biraz. Kimyanın arka bölümüne. Arka tarafı. Ön tarafından da söz veriyorum göstereceğim kimya bölümünü. Burası istatistik bölümü. Kimya bölümüyle binalarını paylaşıyorlar. Ve inanılmaz güzel bir kahvesi var. İnanılmaz. Bir ara kimyadan ders alıyordum. Ders aralarında buraya gelip kahve içiyordum. Çok güzel.
Burada e, şurası BIOMATEN, doku mühendisliği araştırmaları yapılıyor burada. E, doku mühendisliği ne derseniz de bütün bu yüz nakli bilmem ne falan filan hepsi biyomateryal dediğimiz ve doku mühendisliğinin nimetleriyle geliştirilen şeyler. Burada geliştirilen bilim sayesinde bunlar pratiğe dökülebiliyor. Çatıya geldik. Yine bir kez daha öbür tarafından güzel bir heykelimiz daha. Her yerimiz çok sanatlıdır burada. Ve söz verdiğim gibi kimya bölümünün önündeyiz. Burası da kimyanın önü. Şu ODTÜ'den de ODTÜ işte şeyleri, kapşonluları, kupalar, anahtarlıklar vesaire satılıyor. Şurası yine yemekhane. Yemekhaneye hala devam. Başka nerelere gidebiliriz? Şurası Merkez Mühendislik Binası. Ağaçtan görünmüyor gerçi şu anda. ODTÜ'deki en yüksek bina o. Burası. Merkez Mühendislik. Ha, sol taraf. Arkadaşlar sol taraf Baraka. Burası zamanında okul yönetimine aitmiş. Yani resmi bir yermiş. Okula devlete bağlı olduğu için hani öyle dokunulmaz falan bir yermiş. Fakat öğrenciler gelmiş buraya bir taşınma sırasında, yani bir şekilde tam olarak hikayesini bilmiyorum, el koyuyorlar. Burası işte öğrencilerin alanı olmalıdır. Burada e, insanlar sosyalleşmelidir. Bu amaçla kullanılmalıdır. Sizin kullandığınız şekilde kullanılmamalıdır diyerek el koyuyorlar. Burada işte e, Uluslararası Gençlik Topluluğu var, U G T denen, ODTÜ şenliklerini yapan, işte B K F T var, Bilim Kurgu Fantazi Topluluğu vesaire. E, yani ODTÜ'nün bir sürü hikayesinden birisidir burası da. El koyup çiçek gibi bir yer yapma konusunda. Çıkalım birazcık daha normal yoldan, çevresinden dolanalım. Allah'tan enduron var ha. Merkez Mühendislik. Buranın çatısına çıkıyor millet. Ha hakikaten bak şu tepede şeyleri falan var milletin. Selfie'leri falan var. Nasıl çıkıyorlar bilmiyorum da. Bir yolu varmış. Şuradan aşağı inmeye çalışacağım şu an. Bence buradan inebilirim gayet ya. İnebilir miyim? İnşallah. İnemezsem bir de çıkışı var çünkü. Ana sağda yol var lan. Evet arkadaşlar, <laughs> başka bir kestirme yoldan daha inmeye çalışıyorum. Evet, Yurtlar Spor Salonu. Sol taraf.